Cinler beşer tarafından görülemediği halde Kur'an'da ve hadis-i şerifte bahsedildiği halde görüldükleri zaman neden sırrı teklif kalkmıyor? O sırrı teklif bir defada bir, bir hadisede kalkar. Başka hadiselerde kalkmaz. O da nedir? Güneş batıdan doğarsa o zaman sırrı teklif kalkıyor. Artık kelime-i şehadetin faydası olmuyor. Ne günahın ne sevabın faydası olmuyor. Güneş batıdan doğarsa ondan evvelki hiçbir hadise teklifi ortadan kaldırmaz. Cinlerle de görüşür, meleklerle de görüşür. Yani e, bunun hiçbir zararı yoktur. Yani bu teklif kaldırma diye bir şey yoktur. Yani gayb zahire dönmüş olmuyor. Külli manada Cenab-ı Hak yalnız teklifi ne zaman kaldırıyor? Güneş batıdan doğduğu zaman. Bunun dışındaki her hadise teklifi ortadan kaldırmaz. Daima insanlar günahsa günahını işler, cezasını görür. Sevapsa sevabını işler, mükafatını görür. Cinler nedir? Cinler arkadaşımız zaten. Ha şurada burada. Ha. Ha Katipoğlu. Cin midir, adam mıdır belli değil yani. Hoş bir adam yani ama görünüşü böyle. Şey değil yani bu cin, melek, cin, melek bunlarla rahat görüşülebilir, görüşülür. Bunların teklifle alakası yok yani. Bunların teklifle alakası yok. İki, havas zatlar ve keşf ehli zatların üzerinden sırrı teklif kalkmış mıdır? Sırrı teklif ki peygamberin üstünden kalkmamıştır. Hangi evliya peygamberden yukarıdır ki sırrı teklif kalksın? Yani sen namaz kılmayabilirsin. Abdullah kardeş sen Malatya'nın şahısın. Vallahi gösterişin de güzel. Enin boyun pehlivanlığın da varmış duyduğuma göre. Sen namaz namaz kılma. Bunu diyecek Hazreti Peygamber de dahil bir baba yiğit yoktur. Sırrı teklif ancak öldükten sonra ortadan kalkar. Sırrı teklif <laughs> öldükten sonra ortadan kalkar. Hazreti Peygamber'den kalkmamış. Buna dair Hazreti Gavs-ı Geylani'nin hikayesi bahsedilir. Müridanı ile bir sahrada giderken semada bir nur teşekkül ediyor. Dehşetli bir nur. Ey Abdülkadir, senden teklifi kaldırdım.
Mübarek zat bir teferrük, tefekkür ediyor bir iki dakika sonra başını kaldırıyor. Melun çıkacak yer bulamadın mı diyor. İn oradan aşağı. İniyor, tecessüm ediyor şeytan. Diyor ki senin bu aynı yerinde diyor bilmem kaç tane adı, kaç tane büyük evliyanın ayağını kaydırdım. Sen nereden bildin benim şeytan olduğumu? Bir, Allah cihetten hitap etmez. Sen cihetten hitap ettin. İki, Allah teklifi göndermiş, tekrar teklifi kaldırmaz. Sen nasıl teklif kaldırıyorsun? İlahir bazı şeyler daha sayıyor. Yani teklif öldükten sonra kalkar güzelim. Vallahi hepimizin iflahını sökmüş bu teklif. Hiç kurtuluşu yok. Zerre hayır, zerre şer hesabına giriyor. En mühimi de yevme tüble serair. Herkes herkesin filmlerini, fırıldaklarını, günahlarını seyredecek. Keyfiyetten münezzeh bir tarz ile kıyamette herkes birbirinin marifetlerini seyredecek. Onun için büyükler demişler, Allah'ım canımı al, beni cehenneme at, o anı bana gösterme. İnsanlar kusurlarımı seyretmesinler. Kurtuluş yok güzelim, kurtuluş yok. Havas mavas bu, bu işte geçmiyor. Yevme tüble serair, herkesin içi dışına çevrilecek. Kimin içi dışına çevrilse utandıracak bir hali olmaz, bana söyleyebilir misiniz? Allah o günümüze yardım ede. Allah bizi mahcup etmeye, bizi rezil rüsva etmeye mahşer ehli huzurunda. Üç, insan bir hata yaptı. Devam mı ediyor bu sual?
Devam ediyor efendim.
Halbuki gerçekte asıl Allah'tan utanması gerekiyor. Bu ihtiyarı dışında olan utanma nedeni, iman zayıflığından dolayı Allah'a karşı yaptığı bir edepsizlik midir? E bunu sen biliyorsun. Yani bu suali sormaya gerek var mı yani? Sünnet-i peygamberinin dışındaki her hareket edebe aykırıdır.
Edep peygamberdir. Din peygamberdir. İman peygamberdir. İslam peygamberdir. Onu ne kadar tak, tak, taklit ettin, onu ne kadar tanıdın, ne kadar yaptıklarını yaptın, o kadar Müslümansın. O kadar da insansın. Ve Allah bütün sevdiği şeyleri, bütün muhabbet ettiği şeyleri Resulünde toplamış. Ki muallim olsun insanlara. Her hareketi taklide layık olsun. Onun için sünnet-i seniyeyi bilmek lazım. İlimsiz olmuyor. Onun için hadis kitaplarını, siyer kitaplarını bilmek lazım geliyor. Onun için Allah ondan razı olsun, Hulusi Bey güzel bir adet koymuştu. Riyazu Salihini senede bir iki defa devrediyorduk. Biz bazen arada bir Ramuzul Ehadis'i okuyoruz. Arada bir onu okuyoruz ama Hulusi Bey Riyazu Salihini devrediyordu. Elbette bileceksin ki yapasın. Peygamber ne yapmış, ne söylemiş, nasıl hareket etmiş. Bunu bilmesen ne yapacaksın? Her şey ilme bağlıdır. Evet, muğlak nur. Halbuki gerçekte asıl Allah'tan utanması gerekiyor. Bu ihtiyarı dışında olan utanma nedeni iman zayıflığından dolayı Allah'a karşı yaptığı bir edepsizlik midir? Ben bu ihtiyarı dışında ayağını anlamadım yani. Yani insan isteyerek yapıyor yani. İhtiyarı dışında ne demek? Ancak insan uykuda ihtiyarı dışında olur. Öyle değil mi? Bayılır da ihtiyarı dışında olur. Ne bileyim yani bunun gibi delirir. Mesela deli olur. İhtiyarı dışında olur. Adam yani bilmez ne yaptığını bilmiyor. Eğer aklı başındaysa, öyle mi? Bu adamın ihtiyarı dışında ne demek yani? İhtiyarı dışında bir şey yok. İnsan ihtiyarıyla yapıyor. Onun için de günah veya sevap te- terettüp ediyor. İhtiyarı dışında olsa zaten ne günah ne sevap terettüp etmez. Ama ihtiyarı dahilinde deli değilse, baygın değilse, uykuda değilse, meczup değilse bu adam yaptığı şeyler lehinde veya aleyhinde kitaba geçer. Yazar yani bu. İhtiyarsız değildir o iş.